Anneciğim,
Kızım niye açmıyorsun telefonunu sabahtan beri?
duymamışım, bir şey mi oldu?
Daha ne olsun? Baban saatli bomba gibi dolaşıyor evin içinde dün geceden beri. Kim bu Kadir Bey? Ha? Nereden icap ediyor o davet etmeler falan? Ne oluyor orada?
Anneciğim bir şey olduğu yok. Ya ben burada iyiyim, keyfim yerinde diye siz niye bu kadar dertlendiniz ki ben anlamadım.
Keyfin biraz fazla yerinde. Bana bak. Yanlış bir şey yapma orada. Bak sonra baban biliyorsun babanı.
Ya anne, bıktım artık gözümün korkutulmasından, tehdit edilmekten ya. Ben ne yapsam bu adama yaranamıyorum.
Babandan söz ederken terbiyeni takın Fatmanur.
Tamam anneciğim, ben, ben kapatıyorum.
Abla benim siyah bavulum nerede?
Ne bavulu? Oğlum ne oldu? Anlatsana, ne konuştunuz? Ay insanı çatlatmasana.
Bir şey yok abla, konuştuk işte. Fatma Nur'un da gönlü var. Ama ailesinden babasından çekiniyor. Bir gidip konuşalım bakalım ne diyecekler.
Aa, olur mu öyle pat diye canım? Önce bir oturup karar verseydik.
Abla insanlar konuşa konuşa anlaşırlar. Ben kararımı verdim. Ya düşmanı değiliz, kanlısı değiliz. Nedir yani?
Fatma Nur'a söyledin mi?
Gitme diyecek belli. Başka çare yok. Bak bir gideyim. Beni bir görsünler, bir dinlesinler.
Ya tamam ama koskoca İstanbul nasıl? Adres yok, bir şey yok.
Dosyasına baktım.
Buyurun.
Merhaba, ben Kadir.
Kimsiniz?
Ben Kadir. Antakya'dan. Fatma Nur Hanım'ın...
Ha,
Kadir Bey, beklemiyorduk sizi.
Biliyorum. Kusura bakmayın. Habersiz oldu ama ben daha fazla uzatmak istemedim.
Neyi uzatmak istemediniz?
Hayri Bey evde mi?
Siz buyurun bahçeye geçin. Ben babama haber vereyim. Baba.
Geliyorum.
Kimmiş Sevgi?
Kadir diye bir bey.
Olmayacak bir şey konuşuyoruz Kadir Bey.
Ben bir tanışalım, göz göze gelelim istedim. Nasılsınız?
Sağ olun. Zahmet ettiniz ta oralardan.
Ben bir an evvel tanışmak istedim.
Biz de isterdik ki bir haber verseydiniz. Nezaketen de olsa. Nihat, bir şey ikram ettiniz mi misafirimize?
Yok, önemli değil. Ben zaten...
Elbette. Müsaade sizin.
Hayri Bey.
Mehmet Kadir Ölçek. Kızımdan uzak dur.
Kızım sen ne yapıyorsun ya? Neden geldi o herif buraya?
Kim geldi?
Kadir midir nedir? Bak Fatmanur, bu işin tadı iyice kaçmaya başladı. Bence sen bavulunu topla bir an önce...
Ne bavulu ya? Ne diyorsun? Sen babamın polisliğini yapacağına bana abilik yapsana. Ayrıca Kadir hakkında herif merif diye de konuşamazsın öyle. O adam bana hepinizden daha çok sahip çıktı. Beni hepinizden daha çok sevdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.